Merhaba. Ich sorge für das Essen. Yemekle ben ilgilenirim. Bir parti hazırlığı var. Hazırlık yapılırken sen diyorsun ki ich sorge für das Essen. Yani yemekle ben ilgilenirim. O iş bende. Sorgen fiili für prepozisyonu ile kullanıldığı zaman ilgilenmek anlamına geliyor. Für'dan sonra gelecek olan isim mutlaka akuzatif formunda olmalı. Bir de geçmiş zaman örneğine bakalım. Akif hat für seinen kranken Vater gesorgt. Akif hasta babasıyla ilgilendi, ona baktı. Eğer ilgilenen şey bir kelimeyle anlatılamayacaksa, uzun bir cümle şeklindeyse dafür diyoruz. Die Mutter sorgt dafür. Anne ilgileniyor. Neyle? Dass die Kinder die Hausaufgaben machen. Çocukların ev ödevini yapmasıyla ilgileniyor. Şimdi sıra sende. Bu cümlenin Türkçesini yorumlara yaz.